Merhaba, ben beş Neden Duru Tosun.
Ben Kenan Tosun.
Ben de Devin Tosun.
Hilmi Efe'nin babası Eser Özonoğlu güzel bir ev baklavası yaparak bize meydan okumuş. Biz de evdeki imkanlarla güzel bir ne yapıyoruz Duru?
Künefe yapıyoruz.
Malzemeleri sayalım.
iki yüz gram kadayıf, iki yüz gram künefe peyniri, yüz gram tereyağı, şerbeti için iki bardak su, bir buçuk bardak şeker, üzeri için de Antep fıstığı.
Kadayıf.
İlk olarak şerbetimiz yapımıyla başlıyoruz. Suyu ve şekeri tenceremize koyuyoruz. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Kaynayınca beş altı dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz.
Şimdi künefemizi yapmaya başlıyoruz. Daha önceden bir santim boyunda olacak şekilde kıydığımız taze kadayıfımızı öncelikle ikiye ayırıyoruz. Çünkü bir kısmını alta, bir kısmını üste koyacağız. Daha önceden rendelediğimiz peyniri kenarları gelmeyecek şekilde döküyoruz. Peynirimizin hepsini kullanmadık. İsteğe bağlı olarak artırabilir, azaltabilirsiniz. Güzelce bastırıyoruz. Kenarlarını düzle, düzeltiyoruz içine doğru. Neden bastırıyoruz? Ezmemiz lazım ki peynir içine yapışsın. Üstte de boşluk kalmasın. Peynir dışarıya sızmasın diye. Künefemiz pişirmeye hazır.
Pişirme işlemimize başlıyoruz.
Biz cam ocakta pişirdiğimiz için sürekli çevirmemize gerek yok. Isı eşit dağıldığı için. Ama normal ocakta yapanlar ara ara çevirmeleri gerekiyor ki altı eşit bir oranda pişsin. Tavamızı aldık. Şimdi diğer yüzeyini de kızartıyoruz. Künefemiz pişti. Şimdi kesip şerbetini dökeceğiz. Künefemiz bitti. Herkese afiyet olsun. beş M sınıfından Beren Alkaya'nın babası Alaaddin Alkaya'ya meydan okuyorum. Sevgiler, saygılar.
Sizleri çok özledim arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.